Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yirmi sekiz Ağustos Pazar. Aralıktayız. Sabah erken saatleri. Kovanlarımıza rutin kontroller yapıyoruz. Evet, burada hazır ana ile bölmüş olduğum bir kovanım var arkadaşlar. Geçen hafta pazar günü bu kovanı bölmüştüm hazır ana ile. Bir gün sonra da kontrol ettiğimizde ana arıyı kafesle elimizde bırakmıştık. YouTube'dan takip eden arkadaşlar bilir. Bilmeyenler de önceki videolarımda ana arı kabulü diye bir videom var. Bir gün beklettim otuz altı saat. Ertesi gün akşam geldim. Kovanda arılar henüz kafesin e, kekini bitirip anayı çıkaramamıştı. Anayı ben özgür bıraktım ve yarım saat sonra kontrol ettiğimde anaya herhangi bir şey yapmadıklarını gördüm. Ve tam bir hafta oldu arkadaşlar. Bugün tam yedinci sekizinci günü. Ee, şimdi bu kovanı birlikte kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Kovanımız. Bakacağız kovanımız ne durumda. Güzel polen geliyor. Arılarda güzel uçuş var. Bakacağız ana arımız ne durumda. Yumurta atıyor mu? Ben ee, gördüğümde ana arı hemen o zaman serbest bıraktıktan bir yirmi dakika sonra ana arı hazır bir vaziyette şeyleri ye-, e, geziyordu. E, petek gözlerini geziyordu. Şimdi anayı cumartesi günü aldık. Bir gece bende kaldı kafesin içinde. Aldığım arıcı hiçbir şey yapmamış. Muhtemelen içindeki kekle duruyordu. Şimdi ben ne yaptım? Evde gece ona bir iki damla böyle üstten telinden bir böyle parmağımla bal sürdüm. Biraz su verdim. İşçi arılar içindeki anayı beslediler. Ve buraya koyduğumda küçüktü, ana küçücüktü. Çok büyük değildi. Bir günde burada bekledi ve kafesi ben açtığımda ana iri bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani buradan şunu öğrenmiş olduk. Kafesin içindeki ana arıyı vermeye yakın bal ile beslendirildiğinde kafesin içinde ana arı hızlıca gelişiyor arkadaşlar. Yani yanındaki arılar arı sütünü balla daha iyi salgılayıp anayı besleyebiliyor. Şimdi kovanı açıyorum. üç çıta olarak bölmüştük. iki çıta kapalı yavrusu vardı. Hafiften duman verelim. Zaten bu arı pek bir saldırganlığı olmaz. Bölme arı. Şimdi bunda biz neyi kontrol edeceğiz? Ana arıyı kontrol edeceğiz. Yumurta atmış mı? Ona bakacağız. Ondan sonra yumurtayı görürsek, bir hafta oldu, belki kapalı yavru bile olmuştur. Bilmiyorum. Bu kadarını anlayamayabiliriz. Evet. Bu peteğe baktığımda arılarda bir hazırlık Temizlik, anaya hazırlık yaptıklarını görüyorum. Şöyle göstereyim. Burada ana arı yok. Bu tarafı boş. Evet, iki çıtaya basıyor. Üçüncüden de bir yüzünde arı var. Çıkacak yavrular var. Çünkü kapalı yavruyla böldük. Ana arımız içinde gördüğümüz takdirde zaten sıkıntı yok demektir. Anamız boyalı. Sarı boyalı bir anamız bakın geziyor. Şöyle göstereyim. Anamız sarı boyalı, görüyorsunuzdur arkadaşlar. Hızlı hızlı geziyor. Kovana adapte olmuş. Evet. Maşallah. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu da benim ilk boyalı arım oluyor arkadaşlar. Ana arım. Benim analarım boyasız. Bunun da boyası bayağı bir gitmiş. Görüyorsunuzdur. Umarım. Evet. Şöyle. Maşallah. Geziyor kovanın içinde. Evet arkadaşlar. Anamız güzel gelişmiş. Beslenmiş ve yumurtasını atıyor. Evet, günlük yumurta da var. Görüyorum ben. Günlük yumurtalar da var. Kontrol ediyor. Hızlı hızlı. Kemerde balı da var. Evet. Gayet güzel. Diğer çıtayı da yine de açalım. Ondan sonra kovanımızı kapatalım. Maşallah. Evet, burada biraz nektar gelmiş. Tek tük kapalı yavrular var. Burada da çıkan yavruların yerine polen gelmiş. Sökülen yavruların yerine. Evet, yön tarifi yapan bir arımız var bakın. Şu arı yön tarifi yapıyor arkadaşlar. Yani bulmuş olduğu kaynağın polen veya nektarın tarifini yapıyor. Yani bu arı dansı oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz titreyerek güneş ışını, güneş ışığıyla, kovanın konumuyla alakalı. Evet, kovanımız gayet güzel. Anamız kabul olmuş. Yumurtasını atıyor. Şöyle Bacillus bakterisi uygulamamıza devam. Petek aralarından arıların üzerine sıktım. Bu şekilde kovanı kapatacağım. İçeri bir sarıca arısı girmiş derken çıktı. Çok sarıca arısı var. Tuzak kuruyoruz. Sirke koyuyoruz. Yine de bal arısı da giriyor.
Neyse. Evet. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Hazır anamız kabul olunmuş. Gayet güzel bir şekilde çalışmasını yapıyor. Kış ayına kadar bu kovana destek verip ananın yumurtası çıkan yavruları kış ayına kadar bunu işte ne kadar çıtaya çıkarabilirsek Ekim Kasım'a kadar, işte burası Adana ne kadar da olsa iklim sıcak, yedi sekiz çıtaya kadar çıkarırsak kışı da rahat bir şekilde geçirir. Evet, videoyu bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ana arımızın kabul olmuş olduğunu, yumurtlamaya başladığını gördük. Çok güzel. Bir hafta oldu kabul olalı. Ee, bundan sonra da yavrularını göreceğiz inşallah. Şu an üç çıtalık. Ee, sökülen yavrularla arı yoğunluğuna göre ileride petek ilavemizi yaparız. Ham petek veya kabarmış petek. Bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli bir yıl geçmiş olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Mısırlardan polen getiriyorlar. Burada birkaç tarla mısır var. O da bizim işimize yarıyor. Arılarımız, ana arımız bu polenlerle yavru yapıyor. Bakın. Maşallah. Polenler geliyor sarı sarı. Bunlar mısırdan geliyor arkadaşlar. İkinci ürün mısır ekilmiş. Hoşça kalın.